Merhaba. Birazdan söyleyeceklerime iyi kulak verin. Eğer gündelik yaşamın getirdiği zorluklar sizi yormuşsa, insanlara dil döküp durmaktan bunalmışsanız, köfteyle ayranı aynı anda bitirememiş, yeni giydiğiniz çoraplarla ıslak banyo terliğine basmışsanız ve tüm bunların stresini atmak istiyorsanız çok yanlış geldiniz. Üstüme düşüyorlar! Şu şekilde bak. Ha, bu oha! <laughs>
Piçe bak. Uçağı ne hale getirdi? Öyle uçak mı uçar?
Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Battlefield dördün yeni bölümüne hoş geldiniz. Biraz soluksuz, biraz e, ruhsuz bir giriş olmuş olabilir ama ve lakin e, bir de bir saniye, benim belli başlı ayarları yapmam gerekiyor galiba ya da neyse boş ver, hiç uğraşamayacağım şimdi. E, şu an bana sorun hiç oynayasım var mı diye. E, yok yani zer Allah! <laughs> Aa, ne oldu? Düştüm içinden. Ha tamam, bindim. Ee, hiç yok ama ve lakin işte verdik bir söz yani, programı yaptık, devam edeceğiz, yapacak bir şey yok. O yüzden kendimi zorlaya zorlaya ee, ne oluyor lan? İstemeye çalışıyorum. Evet bir arkadaşlar biraz gürültü yapmazsanız.
Hadi abi Tarzo.
Sen nasıl konuşuyorsun lan? Ben onu kapattım. Oğlum sen nasıl konuşuyorsun? Kapattım ben o sistemi. Sen nasıl konuştun ya? Herkes dalıyor böyle video. Kaç defa montajda sildim de yok. Dalıp dalıp duruyor. Yusuf da olan videoda daldılar birkaç kere. Haberim yok. Kapattığımı zannediyorum ama aslında kapatmam. Aa! Allah, patlayacağız. Hadi ya, Allah kahretsin ya. Öf. Şunu kapatak da. Çünkü e, küfreden oluyor falan oluyor filan oluyor. Onlarla uğraşmak istemiyorum. Şimdi belli olun. Tamam, bu çocuk belki masumdur. Bundan sonra bir çıkar biri gelir. Rezil eder. Saçma sapan işlerle uğraşmaya gerek yok. Evet, salak gibi öldüm az önce değil mi ben? Evet, öldüm. <clears throat> Ee, şimdi ee, bu harita biz geçen bölüm Yusuf'la oynadığımız haritaydı. Şurada helikopter vurdum hatta. Çok bazukayla helikopteri vurdum. Çok güzeldi. Neyse. Ee, evet. Keşke aynı haritayı çekmeseydim şu an ama. Neyse, sağlık olsun. Bir, yukarı çarptı. Dur ben onu patlatacağım. Dur dur bunu bunu öldüreceğim önce. Öl lan, ben alamadım ya. Aa, adam kaynıyor. Öl lan! Öl lan! Öl lan! Öldür onu, vur onu! Öldürdüm, tamam. Azıcık şöyle gideyim. Ne var ne yok. Neler dönüyor? Neler dönüyor? Olay var mı olay? Aa, hiçbir şey yok. Burada neler dönüyor? Şurada bir da var. Ne yapıyorsun ya? M üç yüz yirmi ile dalıyor. Grenade Launcher. Burada ne oluyor? Helikopter falan filan. Yukarı çıkıp buradan uzaklaşmak istiyorum ben. Gergin bir ortam yani. Gerici bir ortam. Allah Allah Allah. Oha oha. Allah. Ha. Bu zaten direkt vuruyormuş ya. Ay sıçtı ağzıma yüzüme.
Ay, oh, oh, hey. Allah'ını seven yardım etsin. Kaç aşağıya yat. Allah adam ya sen nereden geldin ya, nereden geldin, Allah kahretsin, mok gibi öldüm ya. Çok da güzel kaçmaya başladıydım ha. Şu rezil saçma zaman ortamın içinden çok güzel kaçmaya akıp gidecektim oradan. Ama işte olmadı. Dur şu helikopteri. Ah, ben alamadım. Şu lava alayım bari. Lav değilmiş bu. Uğraşmış bu ne ya? Kamyon, yemin ediyorum. Kamyon hale hale mal taşırsın bunda. Başka bir şey yaramaz bu. Yavaş yavaş aşağı. Ne amına koysunlar? Ne yapıyorsun? Ne oluyor? Battlefield dörtte araçları resmen araçları <laughs> sikmiştim. Başka bir şey olduğu yok. Battlefield dörtte araç olayı bitmiş. Hele ee, in canım artık. Tarkan in oradan. <laughs> Öyle ya. Öyle. Şeyi gördükten sonra yani ee, neydi onun adı? A T V'yi sürü, A T V'nin sürüşünü gördükten sonra kesin karar verdik biz Yusuf'la aynı anda. Dedik bu dedik oldu mu olmamış dedik. Bu böyle ben işte quad bike bak. Böyle bir şey olamaz yani. Yavaşken iyi güzel de hızlandığı zaman deliriyor. Hele açık alanda iyice iyice deliriyor. Hıçkırık tuttu. Ani bir kıvrık hareket yapamıyorsun. Gerçi şu an güzel sürüyorum ama hep böyle olur, böyle bir örnek göstermek istersin çok güzel olur. Şu an çok güzel. Bal gibi akıyor. Normalde böyle bir şey siksen olmaz. Suyun içindeyiz o yüzden mi acaba? Bak bak orada bak, üstüne uçacağım şimdi onun. Makinalıya geçti. Allah tarıyor. Oha! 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 Kaç! Kaç geliyorlar. Allah! Allah! Aa! Anne! Anne! Öldüm, Allah kahretsin ya. Kaça kaç oynuyorum? üçe dört oynuyorum. üç. üçe dört. Rezalet, kepazelik, başka bir şey değil ya. Bizim Ali döktürüyor yine. Ne bu? Ah gel götüreyim seni. Aha geldi. B T R geldi. Bende niye bu var ya? Lanet olsun. Bende neden bu var? Adam uçtu. Binemedim ya. Binemedim ya. Salak gibi oynuyorum. Biraz kendime çeki düzen <laughs> versem iyi olacak. Sığır gibi oynuyorum. İzleyen biri olsam şu an kendime küfrederdim. Engineer alalım şuradan. A C V R'yi alalım. Silah eklentiye ne takalım? Bir şey takmaya gerek yok. Geri gel canım. Geri gel, Engineer al. Hah. Ananın var ya. Buradan machete alalım. Buradan ne o? Impact'ı alalım.
Ha, bunu almam. Buradan da bunu alalım. Buradan da niye defensif bu? Yavaş yavaş. Ofansif, Shadow Anti-Tank. sekize çıkıyormuş. Ve karakteri oluyor. Sağ ofansif alacağım ben. Hızlansın biraz. Lav yirmi beş. Oh. Al lav al. Hah canımsın. Yalnız burayı su basmış. Gel git oldu herhalde. Ne bu lan bu su böyle? <clears throat> Evet. Var mı şekil yapan arkadaşlar? Var mı şekilci artist arkadaşlar? Gelsinler. Gelsinler. Bu araç iki tonsa bin dokuz yüz doksan dokuz kilosu taşacak. Gelin. Gelin. Öyle bir kes vardı. Adam öyle poz vermiş. Altına euro atmış. Bir yetmiş kiloysak altmış kilo, altmış dokuz kilo, altmış dokuzu taşacak diye çok güldüm. Hakikaten komikti yani. Adam başarılı bir laf yapmış. Takdir etmek lazım. Böyle ya-, yara-, yaratıcı bir şey. Öyle benim aklıma gelmezdi yani. Güzel bir laf. Ulan hiçbir tutmaz. Sırf göz korkuttum. Başka bir şey olmadı yani. Allah! Allah! O ne? Açıktan al, açıktan. <laughs> Açıktan al. Aa, toprak varmış burada. Aa, yere girdim. Ne oluyor ya? Adam. Adam. Vur vur vur. Vur Joker vur. Ay. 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 Geri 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 git geri geri. Aa! O neydi lan? Ya Rabbim ben ne yaşıyorum, hiçbir şeyin bilincinde değilim. Ben buraya gireceğim o zaman. Ben buraya gireceğim. Ah! Ah! Sıkıştım. Çıkıyorum. Çıkıyorum. Çıkacağım. Çıkacağım. Çıkacağım ben buradan. Hadi. Hadi çıkıyoruz. Çık. Aa, daha da girdim. <laughs> İyice girdim. Aa! Aa! Çocukcağızı vurdular ya. Kim öldürdü onu? Allah! Aa! İşte beklenen son geldi. Tam bir rezillik. Kepazeliğin daniskası. Ee, binlerce kişinin izlediği bir videoda, bir, bir videoda yaşanan e, hiç yani yorumda bulunmak istemiyorum. Hiç yorum yapmak istemiyorum ben bu olaya. Unutalım lütfen, aramız, arka, arkamızda bırakalım onu. Ne yapsam ben bu helikopterle şimdi? Ben bu helikoptere ne yapayım? Şu adamın üstüne mi atayım? Ne yapayım? Şöyle bir şey yapacağım. Bu değil. Bu da değil. Bu da bu iş değil. Aa, aldı adam helikopteri. Aldı helikopteri ya.
Allah atladım. Gel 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 gel. Oh! Oba! Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Allah! Yiha! İşte bu! İşte bu! Favori hareketim benim. O bizim araç mı lan? Aa değilmiş. Patladı zaten. İşte bu be! Allah! Ay. Aa vuracağım vuracağım vuracağım. Bir tane tutmaz mı ya? R P ne yapıyorsun? Geri zekalı ne yapıyorsun? R P G olsaydı patlatırdım ama. R P G yok. Git lan! Öl artık. Ay. Ay. Tamam kimse yokmuş. Ya yavrum ne oluyor? Bizim adamlar mı bize C dört atıyor? Ne oluyor? Ay o ne? Tepede bir şey var. Ay gözcü. Vuramıyorum buradan ya. Keşke vurabileydim. Namlusu kalkmıyor ki. Ah! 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 Kim nerede C dört atıyor? Hiçbir şey görmüyorum. İşte insan tadı kaçık şekilde oynayınca böyle oluyor yani. Sonuçları bu oluyor. Ne yapalım? Sniper olayım bari. Ya onda doğacaktım ben. Ne oldu ki ona? Niye doğamıyorum? Hah. Tamam, bu burada dursun. Ya ben ben bunu yakın mesafeye ayarladığım için bunda bir boka da yaramaz ki şimdi bu. Allah! Hayır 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 hayır. Tamam. Tamam şimdi. Bizim fake dedi admin. Yönetici admin değil. Ee, kimi vursam? Kimi vursam? Adam yok ki vurayım. Şurada bir araç. Ee, şurada iki tane tip var. Ya bina girdi araya. Hadi. Ben bunu vur. Hadi ya. Mermim geldi, adam öldü. Burada neler dönüyor? Hiçbir şey yok. Hiç bok yani, bomboş. Ay. Buradan da oraya atlarsam aslında çok Ya ama bir durun da ben vurayım. Sniper'la alnının çatına yapıştıracaktım. O aradaki delikten tam da çok güzel aktif bir nişan almıştım. Of. Beni alsana babacım. Mehmet beni alsana. Aa! Hayır. Çıkamadım oraya. Memoli. Memo. Al beni lan. Almaz ki. Ben geliyorum, sana geliyorum. Yedim. Aa! Oy sapladım, çok güzel sapladım. Oh. Ondan ay kaç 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 kaç. Git lan. Aa, aşağıdan bizim adam geliyor. Öldürdünüz mü onu siz? En son kovalı... Aa, öldürmüşler. En son kovalanıyordum ben. Evet, bizimkiler halletmiş ya. Yardırın! Ah, derinmiş lan burası. Boy ver, boy boy boy. Çok komik bir şakaydı. Allah kahretsin. Nerede o? Burada bir turunculuk gördüm ama. Nerede gördüm? Burada bir turunculuk. Burada bir yerde bir turuncu. Kan akıyor bir yerde. Ne oluyor ya? Yukarıda mı? Yukarıda bizim adam mı var? Ay. Neler dönüyor ya? Ay geçemiyorum. Ay ay. Hadi A'yı süpürek ya hadi. Şu altından geçerim ben buranın. Değil mi? Aa geçilmiyormuş. Aa geçilmiyor. Adam mıydı lan o? Ha bizdenmiş. Nereden geçiliyor burada? Vallahi ben beklerdim Battlefield'dan böyle güzel bir detay koymalarını ama altından su dalınca geçilmiyormuş. Tüh, üzüldüm şu an. Buradan çıkılıyor mu? Çıkılmıyor. E, ne yapacağım ben? Ha çıkılıyor. Dur lan çıkılıyor. Çıkılmıyor mu? Çıkılmıyor. Çıkılmıyor, buradan çıkılıyor. Neredesiniz lan? Neredesiniz lan? Artistliğiniz kime? Bu arada Türk sunucusu bu. Ee, Kingston'un sunucusu. Onu da belirtelim. Gel babacım gel. Tarkan. Ha bizim Tarkan mı? Yalnız ben geldim bölgeyi aldık. Ne bir aksiyon yaşadım. Ne bir şey yaşadım. Bok gibi geçti bölgede. Neyse. Şunu alayım da gideyim ben. Aaah! Olmadı lan. Yavaşım diye herhalde. Aaah! Gene geçmedi, siktir et bunu.
Bu işe yarar mı buradan? Aa! Ne oldu? Aa! Ulan arkanıza baksanıza bir. Aa, bu da öldü. Allah kahretsin. Adam katlem. Aa, iyi öldü bari. Şunu bir değiştirek şimdi. Yap bunu. Aa, silah değiştireceğim o zaman. Bunu alacağım. sekiz x, on dört x. Tamam. Hadi be! Ağzını sıyırdım, ağzını. Patla orada lan! Vurun onu, vurun! Allah belamı versin! Allah belamı versin! Allah kahretsin! Of! Öyle bir şey kaçırma olamaz. Öyle bir salaklık olamaz ya. Kaldıracak adam da yok. Ne kadar malca oynuyorum, ne kadar angut oynuyorum ya. Bana, aa, bana verdi. Canımsın. Kurban olurum. Şuradan şöyle. Aşağıya da gerek. Woo! Alçaktan alçaktan. Oo! Allah! Allah! Ah! Oh! <laughs> Çok güzel düştük ya. Ne oluyor lan? Çekil çekil. Baba ne oluyor? Sen mi vuruyorsun lan milleti? Ulan ölmedi, dört canavar, biri vursun şunu. Biri vursun. Biri şunu vursun. Öldü mü? Ölmüş ölmüş, tamam ölmüş. Ölmüş de bana kill assist niye gelmedi? Bana versene ya. Matei mi tu? Gel lan buraya. Bana bakma. Bana bakma. Beni görme. Hadi patlattım ya lan. Woo! Woo! Aa! Aa! Aa, patlamamış. Nasıl oldu bu iş? Patlamadı mı orada? Bir tane daha mı geldi? Ne oldu? Ben anlamadım ki. <laughs> Niye böyle oldu ya? Niye ben mal oldum? <laughs> Neden acaba ya? Kim bana kilitlenebilir burada Allah aşkına? Ben kendi üssümdeyim. Oo, yıkıldı.
Ya, siktir et zaten ya, öf, zaten yavaş, bir de onunla uğraşamayacağım. Ölsün gitsin kendi kendine, bana ne. Kim o? Kim o artist? Burada ben öleceğim galiba. Büyük ihtimalle burada öleceğim ben. Neyse, olduğu kadar ya, olmadığı kadar ya. Oh! Oba, hadi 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 hadi. Ne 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 ne. Boş bıraktılar zaten. Ah, bir tane daha, hadi hadi hadi. Oo! Ay, aa. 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 Tamir edin lan. Şş, tamir edin. Tamir edin. Sen kimsin? Ha, fake dead. Gel canım, bin bin. Bin bin. Get in. Get out değil. Get in. Ben niye ileri gidiyorum ki? Aa! Aa! Son anda atladıydım. <laughs> Çok geri zekalı gibi oynuyorum ya. Böyle bir salak oynayış olamaz yani. Hakikaten mal gibi oynuyorum. Şu an en azından. Şu helikopteri alayım ben. En yüksek kulenin tepesine çıkayım. Klasik. Aa, camper, camper takılayım orada. Allah. Lan kim vuruyor beni? Ne oluyor? Lan ne oluyor? Ne oldu öyle? Ah! Ah! Ali mi lan o? Ali sen misin? Ali bizde. Kim lan o? Aa, adam önüme düştü lan. Aa, bıçakladım, işte bu ya. İşte bu. İşte budur mister Flaming Star. Beni demin öldüren adam değil mi bu? İşte intikam yenen bir yemektir. Ah! Lan ne gitti bomba, tam da yerinde patladı ha. Çok güzel patladı. Şunun altından geçerim ben. Hadi geçmiyor. Kurtarmıyor. <clears throat> Beni yukarı mukarı aldı, bir şey yapın beni. Ben burada. Ha, burada çıkış var. Öl! Öldürün onu! Geliyor, yenisi geliyor.
<laughs> Sıçtım sıvadım. Sıçtım sıvadım. Rezilim, resmen rezilim ya. Kaça kaç oynuyorum? ona on iki oynuyorum. Oha be. Ne, helikopter alayım artık da. Uçabileyim artık. <clears throat> Hala hangi squad'da ya? Doldurmuş squad'ı. Hadi niye doğmadı? <sighs> Lan ne verimsiz bir squad'a girmişim ben, bu ne? Bunlar ne yapıyor? <clears throat> Yavrum hadi doğ artık da gidelim. Bu niye boş lan? Ya binemedim yine. Onu bir al, ben intikamımı alacağım. Öyle helikopterimi vurup vurup kaçmak yok. Bütün hayallerimle oynadım benim. Sen niye duruyorsun burada canım? Canım ya niye duruyorsun burada? Sürsene oğlum. Aha vurdular. Sürmesen sürme amına. Ne oluyor lan burada? Aa! Aa! Ne oluyor? Ne oldu lan? Ne yaşandı burada? Lanet olsun. Sikeceğim, ne oluyor? Orada doğan bin pişman olur. Bin pişman olur ya da. Shanty Town. Ha, merdiven zannettim. Mouse'u basıp çıkmaya çalışıyorum köpek gibi. Ay. Ne bu? Hiçbir şey. Neler dönüyor burada? Nerede düşman? Burada bir tane. Onu ben alayım. Vurdum mu lan yoksa? Aa, vurmuş bile, yuh. Hadi be, aa vurdum. Nerede? Hadi be, ne yapıyorum ben?
Şu an kabak gibi bir hedefim. Çok kolay bir hedefim. Gördüğünüz gibi adamlar böyle vurur işte. Salak gibi durursan salak gibi vurulursun. Bu da benden size bir atasözü mana gibi bir şey olsun böyle. Bu böyledir yani. Bu işler böyle yani. Duranı vuruyorlarmış. Şuna bineyim de. Aaaa! Ah! Lan ne oluyor? Bu da sniper. Aa, helikopter düştü. Lan ne oluyor bu anlıyor? Lan oğlum nereye yaşanıyor? Atla lan! Amına koyayım ya, Allah Allah. Of, ben gidiyorum, tamam tamam. Yeter, ben dayanamayacağım. İstemeden olmuyormuş. Vallahi billahi olmuyormuş. Saçım başım kaşınmaya başladı. Delireceğim ya. Of. Slenderman çekeydim daha iyiydi be. Hadi gittim ben ya. Of vallahi bir başıma ağrı girdi. Of, nefes alamıyorum. Darlandım. <coughs> Ölüyorum.